Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Benim ismim Ahmet. Bu videomuzda sizlere Instagram uzun video paylaşamıyoruz problemini yaşayanlar için bu sorunu nasıl aşabileceklerinden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak videoya geçmeden önce sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İnşallah video sizin için faydalı olur. Öncelikle Instagram bilindiği üzere geçmiş dönemlerde yaklaşık bir sene önce 15 saniyenin üzerinde video paylaşmaya izin vermiyordu. Bunu IGTV ile, yani Instagram TV olarak da telaffuz edebiliriz. Bu problemi ortadan kaldırdı arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken işlem çok basit arkadaşlar. Yani kısaca göstereyim. Instagram'a giriyorsunuz. Bakın ortada artı işareti var. Yani normal hikaye atacakmış gibi oraya tıklıyorsunuz. Zaten videonuz 15 saniyeden uzunsa eklediğiniz video, sistem onu direkt olarak IGTV'ye atıyor. Yani direkt olarak 15 saniyeden uzun şekilde paylaşabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey Instagram uygulamasının güncel olması. Tekrar ediyorum. Instagram uygulamanız güncel değilse bu özelliği kullanamazsınız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmanız bizleri mutlu edecektir.